Siyasi ve askeri zaferler ne kadar büyük olursa olsunlar, ekonomik zaferlerle taçlandırılmazlarsa zaferler kalıcı olmaz. Tam bağımsızlığın yolu ekonomik bağımsızlıktan, ekonomik bağımsızlığın yolu da ihracatla bayrağımızın dört bir yanında dalgalanmasından geçmektedir. En büyük 10 ekonomi arasına girmeyi hedefleyen ülkemiz bu hedefine ulaşabilmek için ihracatta başarı çıtasını her yıl biraz daha yukarıya çıkarmak durumundadır. Güzel ülkemiz 4 saatlik uçuş süresiyle yaklaşık 1,5 milyar insanın yaşadığı ve 10 trilyon dolar ticaret hacmi bulunan 67 ülkeye kolaylıkla ulaşabilecek bir konumdadır. Uluslarası Ticaret İş İnsanları ve Yatırımcılar Derneği Ütiyap, Türk ihracat ailesinin yeni bireyi olarak bu alanda özel sektöre yeni bir soluk getirmek, başta KOBİ'ler olmak üzere ihracatla tanışmamış firmaları dünyaya açmak, ihracat yapanları ise yeni pazarlara ulaştırmak amacıyla kurulmuştur. Ülkemizin ihracat hedeflerine ulaşmasına katkıda bulunmak, birikimlerini ve enerjilerini bu yolda harcamak isteyen iş insanlarını Ütiyap çatısı altında bir araya getirdik. Çünkü bizler ihracatta kalıcı bir başarının bireysel olarak hareket etmek yerine kurumsal bir yapı altında güç birliği yoluyla mümkün olacağına inanıyoruz. Genel merkezi Bursa olan Ütiyap zamanla şubeleşmeye giderek ulusal bir organizasyona dönüşecek. Kurumsal yapımızda ayrıca dış temsilciliklerimiz de olacak. Ütiyap olarak firmaların ihracat konusunda ihtiyaç duyabilecekleri her desteğe erişebilecekleri, ihracatın tüm aşamalarında etkin ve alanında referans gösterilen bir organizasyon olmak vizyonuyla etkinlik ve projeler gerçekleştiriyoruz. İhracat Danışma Merkezimiz, Yatırım ve İşbirliği Merkezimiz ve Hukuk Merkezimiz ile üyelerimizin her an yanındayız. İhracatta yeni başarı hikayeleri yazmak isteyenlerin sinerjisi. Ütiyap.